Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün bebek örgülerinde ve bayan örgülerinde kullanabileceğiniz ajuru bulunmayan bir örgü modeli hazırladım. Modelim üç ilmekle yapılıyor. Aralarda birer tane ters ilmek kullandım. Toplamda dört ilmek ve katlarını ayarlamanız gerekiyor. En son bir tane kenar ilmeği ilave etmelisiniz. Ben dört ilmeğin katları olan on altı ilmeği hazırladım. Bir tane ilmek ilave ederek on yedi ilmekle örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım ve örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki üç ilmeği ters olarak ördüm. Dördüncü ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıra boyunca üç ilmeğimi ters, dördüncü ilmeğimi düz şeklinde örüyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. üç tane olan düz ilmekle model kuruluyor. Baştaki iki ilmeği ikinci ilmeğin olduğu yerden tersten girerek birlikte topluyorum. Bu iki ilmeğin başındaki ilk ilmeğini bir kez daha düz olarak örüyorum. Bırakıyorum. Son ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arada bir ilmek ters ördüm. Baştaki iki ilmeği ikinci ilmeğin olduğu yönden girerek birlikte düz örerek topladım. Bu iki ilmeğin başındaki ilk ilmeğini bir kez daha düz ördüm. Son ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arada birer tane ters ilmek kullandım. Baştaki iki ilmeği ikinci ilmeğin olduğu yönden giriyorum ve birlikte topluyorum. Sonra baştaki ilk ilmeği bir kez daha düz olarak örüyorum. Aslında bu şekilde örerek ilmeklerin yerini değiştirmiş oluyorum. Ortadaki ilmeği örgünün başına, baştaki ilmeği ortaya alarak örmüş oluyorum. Fakat şöyle söyleyeyim, ilmeklerin yerini değiştirip burgu şeklinde örmüyoruz. İki ilmeği birlikte düz örerek topluyoruz ve baştaki ilk ilmeği bir kez daha düz örerek devam ediyoruz. Son kalan ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada aradaki ters ilmeğimi unuttum.
Arada bir tane önce ters ilmek örmem gerekiyor. Sonra düz iki düz ilmeği tersten girerek topluyorum. Ve baştaki ilmeği bir kez daha düz örüyorum. Kalan düz ilmeğimi ördükten sonra ters ilmekle sıramı bitiriyorum. Örgümün arka tarafındayım. Üçüncü sıradayım. üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Dördüncü ilmeğimi düz. Örgümün arka tarafında ilmekleri aynen oldukları gibi örüyorum. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Model sadece örgümün ön yüzünde kuruluyor. Arka tarafta ilmekleri aynen örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Burası modelimin dördüncü sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. üç tane olan düz ilmeğimin bu defa başındaki ilk ilmeğini düz örüyorum. Sonraki kalan iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Ve bu iki ilmeğin başındaki ilk ilmeği bir kez daha düz örüyorum. Aradaki ters ilmeğimi örüyorum. üç ilmeğin başındaki ilk ilmeğini düz olarak örüyorum. Kalan iki ilmeği beraber düz örerek topluyorum. Ve baştaki ilk ilmeği bir kez daha düz olarak örüyorum. Son kez aradaki ters ilmeği ördüm. üç ilmeğin ilk ikisine önceki sırada model uygulamıştım. Bu defa sondaki ikisine model uyguluyorum. Baştaki ilk ilmeği düz ördüm. Son iki ilmeği birlikte düz örerek topladım ve baştaki ilmeği şişimden çıkartmadan bir kez daha düz ördüm. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Örgümüze bu şekilde devam ediyoruz. Örgünün arka tarafına geçince başlangıçtaki işlemleri tekrarlayarak devam etmemiz gerekiyor. Hemen hızlıca bir kez daha görelim. Arka sırada ilmekleri aynen oldukları gibi örüyorum ve bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra baştaki iki ilmeği ikinci ilmeğin olduğu yönden tersten girerek birlikte topluyorum. Ve bu iki ilmeğin başındakini bir kez daha düz olarak örüyorum.
Üçüncü ilmeğimi düz ördükten sonra aradaki ters ilmekle devam ediyorum. Modelimiz üç ilmekten oluşuyor. Bu üç tane olan düz ilmeğin başındaki iki ilmeğini tersten girerek birlikte topluyoruz. Ve baştaki ilk ilmeği bir kez daha düz örüyoruz. Ve kalan ilmeğimi düz ördükten sonra bu şekilde sıra boyunca devam ediyorum. Örgümün arka tarafındayım ve tekrar ilmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. üç tane olan düz ilmeğimin ilkini düz olarak örüyorum. Kalan ikisini birlikte düz örerek topluyorum. Ve bu iki ilmeğin başındakini, ilk ilmeğini bir kez daha düz örüyorum. Arada bir ilmek ters örüyorum. üç tane olan düz ilmeğin ilkini düz örüyorum. Kalan ikincisini birlikte düz örerek topluyorum. Ve baştaki ilk ilmeği bir kez daha düz olarak örüyorum. Ve bu şekilde örgümüzü tekrarlayarak devam ediyoruz. Küçük bir parçada modelimi çalıştım. İlerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. Farklı bir seçenek olsun istedim ve alttaki lastiği de değiştik, değişik bir model kullandım. Yapması oldukça kolay. Ajuru bulunmayan bir örgü modeli. Ve burası da örgümüzün arka tarafı. Herkese kolay gelsin.